Hay Allah, nasıl düştün kafanın üstüne öyle?
Oluyor işte böyle Cemre. İnsan önceden başına ne geleceğini bilemiyor.
Neyse, odaya geçince buz koyarım, sabaha kadar bir şeyin kalmaz.
Haklısın. Böyle giderse sabah hiçbir şeyim kalmaz.
Günün nasıl geçti canım?
Senden iyi olmasın, çok güzel geçti. Senin nasıl geçti?
Şaşırtıcı bir telefon aldım.
Hayırdır, kimden?
Hatice abla aradı.
Niye şaşırıyorsun ki? Daha önce hiç seni aramadım.
Boşanmak istiyorum diye aramamıştı İlyas.
Böyle durumlarda İlyas'ı ara diyeceksin, İlyas'ı. Onu şaşırt, boşanmak istiyorum diye ona söyle diyeceksin.
Gayet ciddiydi İlyas. Hatta enişte de aynı fikirdeymiş.
Onlar kim kim? Kendileri mi evlenme kararı almışlar da kendileri boşanma kararı alıyor?
O ne demek?
Şimdi özgür iradenle evleniyorsan özgür iradenle de boşanabilirsin. Ama bu bahsi geçen şahısların aldığı kararlar gayet özgürlükten ve iradeden uzak. Hatta annemin emirleriyle alınmış kararlar. Ki Allah uzun ömürler versin, gene annemin emirleriyle sona erebilecek kararlar.
İlyas bana tanıştığımız ilk gün ne dediğini hatırlıyor musun?
Ne demişim Özgür?
Bizde boşanmak yok. Sonuç? Abim boşandı, sen boşandın.
Enişteden bahsediyoruz, enişteden. O Hatice'si olmadan yaşayamaz.
Yani ben ne yapayım?
Hiçbir şey yapma. Hatta sen Hatice ablayı ara. Onu şaşırt. Kahvaltıya beklediğimizi söyle. Bana bir çorba söylesene.